Sevgili seyirciler, bazı ilaçlarda tedarik sıkıntısı sürüyor. Kur güncellemesiyle sorun kısmen çözülmüştü fakat özellikle çocuk antibiyotiklerini bulmak hala bir hayli zor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilaç sorunu iki üç haftada azalacak dedi. Bu arada S M A Bilim Kurulu'nun toplantı tarihi de belli oldu.
Hastalarımızı bir ilaç bırakmayız.
Son zamlardan sonra bir miktar rahatlama oldu ilaçlarla ilgili.
Kimi ilaçlarda tedarik sorunu kısmen çözüldü, kimilerinde ise devam ediyor.
Antibiyotiklerde sıkıntı yaşamıştık.
On eczane gezdiğim günü de bilirim. Yılbaşından sonra bir, bir kutu olsa bulabildik.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine toplantısı sonrası konuştu. Tedarik sıkıntısı olan ilaçların üretimi yüzde elli beş arttı. Bu sorun büyük ölçüde çözülecek dedi. Sağlık Bakanı bazı ilaçlarda yaşanan tedarik sıkıntısının çözümü için önümüzdeki iki üç haftaya işaret etti. Ayrıca tüketimi fazla olan ilaçların üretimi arttırılıp piyasaya da sürülecek.
Umut ediyoruz düzelme olsun diye bütün eczacılar olarak bekliyoruz.
S M A Bilim Kurulu toplantısı için de otuz bir Ocak Salı gününe işaret etti bakan.
Bilim Kurulumuz ikinci bir ilacın daha kullanımını önerdi.
S M A Bilim Kurulu tedaviye dahil edilecek iki ilacın hangi hasta gruplarında kullanılması gerektiğini görüşecek.
Hastalar ve hasta yakınları olarak tabii ki dört gözle bekliyoruz.